Lady! Come on! Yaklaşık bir iki saat sürdüğünü düşünüyorum bu turun. Bir sonraki Vietnam tatilimde benimle burada kürek çekmek isterseniz yorum yazın. Belki sizi getiririm buraya. Arkadaşlar, çalışan demir pas tutmaz. No. Vurma dediler. Yanımdaki arkadaş da Rus. Lena. Очень самая красивая девушка. Dostlar, benim boy uzun olduğu için ben şu şekilde önlem aldım, tamamen oturdum. Kafa değmesin. Yine bir mağara. Gerçekten üç numara en iyisi diyebilirim. Dünyanın bir ucundan diğer ucuna ben Go Avcı yeni videoya hoş geldiniz dostlar. Şu anda Ninh Binh'in en özel bölgesindeyim dostlar. Haydi bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. Belki de benim için en güzel turlardan biri şu anda katılacağım tur dostlar. My brother here. Hello. Arkadaşlar, buraya gelirseniz e, elinizde üç rota oluyor dostlar. bir, iki ve üç. E, ben üçüncü rotayı seçtim. En iyi rota, en iyi rota üç numaralı rota diyebilirim. E, artık siz geldiğinizde nereye istiyorsanız orayı seçersiniz. E, hatta şöyle diyeyim. üç numarada Kong, Kong filmi de burada çekildi dostlar. Hello. Bu arada tüm desteklerinize ihtiyacım var. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Burada gerçekten büyük bir kalabalık var. Biri giriş mi biri çıkış mı anlamadım. Herkes çıkış. Ha. Number three. Soralım bakalım. Burada da çalışan kadınlar yemek yiyor şimdi, mola verdi. Mola vermiş. Wow. Ablalarımız çalışıyor. Ee, gün boyunca pedal çeviriyor normal. Ya gördüğüm kadarıyla burası özel bir işletme e, ya da devlete ait, bilemedim. Para yani devlete gidiyor. Belki yerli kadınlar kendileri iş yapsaydı daha fazla para kazanabilirlerdi. Lady! Lady! I wanna go number three. This one.
Number three đón khách á?
Yeah.
Đón khách về hay gì?
We, yeah. This one. Thank you. Valla number üç dedim, beni gönderecek. Şu şekilde bakın dostlar. Anam anam anam. Bayağı varmış ya. Çok fazla. Yavaş yavaş götürüyorlar.
Bayağı balık da varmış burada.
My backpack.
Too much. Arkadaşlar, e, botlar da oradan yol boyunca buraya kadar getiriyorlar tek tek. Enteresan. Sanırsam bir üç yüz metre boyunca şekilde yandan sürükleye sürükleye getiriyorlar. Buradan yolcularını alıp gidiyor hanımlar. Genel olarak zaten hep kadınlar çalışıyor. Erkek yok. Erkekler sadece bakıyor, kadınlar çalışıyor. Botlar dört kişi olunca hareket ediyor arkadaşlar. Bundan dolayı ben diğer üç kişiyi bekliyorum. Ee, bir kişi daha buldum zaten. Bir kişi daha bulundu zaten. İki kişi daha lazım. İki kişi de bulduktan sonra hep birlikte dört kişi birlikte gideceğiz. Ben bulmuyorum dostlar. Burada çalışan hanımefendi buluyor. Yani o şekilde giriş de şu şekilde. Burası UNESCO Dünya Mirası ve tam anlamıyla doğanın içinde kaybolduğum bir yer arkadaşlar. Mağaralardan geçiyorsun, dağların arasından akıyorsun. Ve her virajda başka bir dünya karşına çıkıyor. Vietnam'da tek bir tur yapacaksan bu kesinlikle Trang An olmalı. Yani umarım anlatabildim dostlar. Şuranın güzelliğine bakın. Şurada rotalar var dostlar. Biz üç numaralı rotaya gidiyoruz. Orada Kong adaları var dostlar. E, genelde film setleri orada çekilmiş ve ünlü yerler. En turistik, en enerjik, gençlerin tercihi üç numara. Ben de orayı seçtim. bir ve iki numarada farklı şeyler var dostlar. Kendisi iki ay boyunca burada tatildeymiş. Два месяца здесь, да? Не скучно?
М-м.
Хватит два месяца Вьетнам?
Я объездила почти его полностью.
Huh?
Я же его объездила с юга на север уже.
You live here, you, you say?
А, different cities.
Like different city. Kendisi iki aydır farklı farklı şehirleri geziyor. And you speak English good?
А, no.
Yes. Чуть-чуть.
Вообще нет.
Rus İngilizce de bilmiyor. I will teach you, don't worry. Я буду помогать тебе. Учиться тебе. Э, английский, турецкий. Dedim ki ben sana İngilizce ve Türkçe öğretirim, sıkıntı yok. Boşuna mı öğrendik bu dilleri? Paylaşmak güzeldir. Hai bai zo. Mot hai bai zo. Hai bai zo. Hai bai zo zo zo. Hai ba ugun.
He? Eee, Tuniki. Tuniki. Yeah. Getirebilirim, sıkıntı yok. Yani en fazla ne olacak ki? Bir otuz kırk bin liramız gider. O da bir arkadaşımızı mutlu etmeye feda olsun. Tabi işler biraz daha ilerlerse, büyürse. Yoksa biraz zor. Yani çok da büyümesine gerek yok. Küçük bir kitleye ulaşsam daha iyi yeter benim için. Sonrasını ben getiririm, sıkıntı yok. Bir yıl küçük bir kitle bana yeter. Sonrasında uçarım zaten, patlama yaşarız. Ah. Ne хочешь?
М?
Work.
Не.
Потому что я хочу делать спорт тоже чуть-чуть. Потому что через восемь месяцев я не делаю спорт, заниматься.
Полезно, правильно. Я сюда на велосипеде приехала, я уже позанималась.
Да. Где? Не занимаюсь спорт.
Ну как это? Велосипед это спорт?
Да, нет время.
Нет. <laughs>
Dedim ki ben kürek çekiyorum çünkü spor yapmıyorum bir aydır. Benim için de bir spor oluyor. Antrenman. Bir de yardım. И помогать люди. Experience.
Э, Я помогаю, не, не мешая. <laughs>
Ты, поним... Ты помогать мне потом.
А, чем? Зачем?
Ee, где я хочу и я не знаю. Кев и дальше что есть здесь.
М.
Dedim ki sen bana yardım et, belki bana birkaç yer söyler, oralara giderim. Mu Kev и дальше.
А,
Дальше ничего нет, просто в центр.
а, вот.
Это что имя?
Это город. Я не помню название.
Это город Халу. Хаулу.
Может быть.
Хула.
Не помню. Где?
Hi bye zo. Zo zo zo. Nobody understand. Normally it's me like cheers.
Ah, okay.
Like before the drink they make like this cutting.
Uh-huh.
I learned in,
Nobody is nobody is drinking.
yeah, but I don't know something else.
You're at the wrong situation.
Yeah, that's right.
So where are you from?
Turkey.
Turkey.
And you?
That's what I said.
We are living in Germany.
Germany.
Yeah.
Have you been Turkey?
A hundred times.
Okay.
Here.
In Turkey.
In hotel, when you where you you been last time in hotel?
In Turkey we stayed a lot of time. Yeah.
And last time when it was?
In Turkey.
Yeah.
Oh, I don't know. Two years, two years ago.
Oh, two years ago.
Yeah. So see the, see the, <laughs> the yeah, yeah.
See there? Which hotel?
I don't, I don't, I, I don't remember.
Because I also work in hotel, maybe you, I don't know, maybe like somewhere else like similar.
So you understand German?
Yeah, bisschen.
Yeah, bisschen.
Arkadaşlar da Alman. Sohbet ediyoruz biraz. Gelmişler Türkiye'ye. Dedim ki hangi otele geldin? Bana söyle, belki seni tanırım. Yüzü biraz tanıdık geldi. Hi boys! Happy water! Motaiba! Do you have happy water? It, they mean like happy water drinks.
Ah, okay.
It's like seem like shot.
But they are looking a little bit <laughs> confused.
Yeah. Happy water?
Head down.
Kürekleri de indirelim. I mean, sorry.
Километр.
Hand up. Where is my phone? Oh! You don't need to hand down. Dostlar, şu şekilde mağaraya girdik. Kafamızı eğmemiz lazım. Very dark.
Да, я.
Arkadaşlar şöyle. Bazen kafamızı eğmemiz gerekiyor. Aa! Bazen güldürüyorum buradakileri ya. Çok uzunmuş dostlar burası. Boy uzun olduğu için ben şu şekilde önlem aldım, tamamen oturdum. Kafa değmesin. Ama güzel. Dostlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüyorsunuz çok zor şartlar altında video çekiyorum. Burada e, sağlığım önemli fakat ben sizler için burada video çekiyorum. Lütfen birer like'larınızı alalım. Birer yorum atın. Lütfen yani. Dostlar mağaranın bitişi sonunda yaklaşık bir kilometre falan mağara içinden çıktık geldik. Dostlar ne düşünüyorsunuz bu hakkında? Verdiğim paranın her kuruşunu hak ediyor bu tur dostlar. iki yüz elli bin e, won ödedim. Bu da yaklaşık üç yüz elli T L diyelim.
Bu arada dün e, Hanoi'den buraya geldim. O da yaklaşık iki yüz bin won ödedim dostlar ona da. E, limuzin, yani bir on iki kişilik koltuk vardı. Gerçekten güzeldi. O konakladığım otelden aldı beni. Minibüse kadar götürdüler. Sonra minibüs getirdi şehir merkezine. Sonrasında e, otele kadar bıraktı. Yani üç araç değiştim. üç yüz elli T L verdim. Yani şu an için tur boyunca e, inanılmaz yerler gördüm, keşfettim. Yani demedim bu ne falan, sıkılmadım. Bir şey göreceğim diye beklemedim. Her saniyesi dolu dolu geçiyor. Bu mağaranın da sonunu gördük. Yaklaşık burada bir beş yüz metre falan vardı ortalama. Gerçekten çok güzel, muazzam. Arkadaşlar can yeleklerini indirdik. Birazdan burada durup şurada bir temple var, tapınak var. Tapınağa çıkacağız.
We have a lot of foreigners.
Yani yürümemiz gerekiyor biraz tapınağa.
Nature.
on dakika süremiz var buradaki tapınağı gezmemiz için. Zaten on dakika yeter diye düşünüyorum tapınağı gezmemizi. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı kalabalık. Dostlar burası genelde film setlerine e, konuk olmuş. Güzel filmler çekilmiş burada zamanında. Kong filmi de burada çekilmişti. Başka birkaç film daha var dostlar fakat şu anda aklıma gelmiyor. Siz şöyle manzaraya iyi bakın. Sizin aklınıza gelen bir film varsa burada çekilen lütfen bunu yorumlarda belirtin. Bu arada dostlar kanalı beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten birlikte büyüyoruz. Başarıyoruz bunu. Devam edeceğiz. Süper. Güzel bir küçük adamız var. Ve dediğim gibi dostlar burada film çekildi. Şöyle detaylı göstereyim. Ha bu o çizgi film değil miydi? Kong. Ona benzettim ben bir an. Tapınağın içerisi şu şekilde yine e, ritüel bir bölge ve güzel heykeller var burada mevcut. Wow. Şuna bir bakalım. Ağır mı? Ağırmış. Nice, nice. Where are you from? Here?
No, from
Thailand, good. I go Thailand next month. Okay, sawadika, kapınka. Bizim arkadaş, onlar da Tayland demiş. Nerede benim ekip? Alman ve Rus. Bayağı tekneler var burada dostlar, botlar var. bir numara, iki numara, üç numara diye ayrılıyor. Şu anda üç numaradayız gördüğünüz gibi. Benim adamım orada bekliyor. Vay be! Adamım. Yardım bile ediyorum ya. Astarojna. Beğenmemek elde değil. Buranın en iyi turlarından bir tanesi. Ee, biraz yoruldum. Öğlen yemeği yemem lazım. Enerjim düştü. Ben yoruldum. Bir de benim kamera da yoruldu. Şarjı kalmadı. Yedek bataryayı taktım. Yedek batarya dahi yüzde elliye indi şarjı. Fakat güzel ilerliyor günüm. Çekmeye devam dostlar. Küreği ben bıraktım. Şimdi arkadaki arkadaşlar çekiyor. Burası gerçekten çok kalabalık dostlar. Şehir merkezi kalabalık oluyor dostlar. Bir de böyle turistik bölgeler, turistik gezi yerleri çok kalabalık oluyor gerçekten. Fakat diğer bölgeye falan gidince, yani turistik bir alana gitmeyince görüyorsunuz çok boş, trafik yok, insan da yok. Fakat bu şekilde turist kalabalığı olunca hayat değişiyor. Masaya benzettim biraz. Sanki yarış başladı gibi, yarışıyorlar gibi. Öyle bir hava oldu şu anda. Sandalları yarıştırıyorlar arkadaşlar. Sadece burada kadınların çalıştığını düşünmüştüm. Ayaklarıyla pedal çevirdiklerini düşünmüştüm fakat yanılmışım. Benim düşündüğüm yer başka bir yer, farklı bir yer. Oraya da belki bugün gitme fırsatım olur. Bugün olmazsa yarın. Ne düşünüyorsunuz burası hakkında? Ben söylemekten yoruldum. Umarım siz de dinlemekten yorulmamışsınızdır. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu mağaranın içinden geldik dostlar. Şu an bir sonraki aşamadayız. Şöyle. Çok ikonik bir alan. Ve ikonik bir delikanlı.
Oh. Yemeğe ihtiyacım var. Uf. Şöyle tapınağa bakın dostlar. Gerçekten güzel görünüyor. Muazzam. Dediğim gibi dostlar, buradaki tüm tapınaklar muazzam görünüyor. Çin tapınakları harika. Vietnam ve Çin tapınakları gerçekten muazzam görünüyor dostlar. Büyüleyici. Şurada bizim hoca var. Selam vermedi. Ama buranın şeyini sevdim dostlar. Ayakkabı çıkartmak zorunda değiliz ya. O çok iyi. Ayakkabı çıkartmak zorunda olsaydık biraz e, sıkardı. Çiğ. Bu pakette bağış olması lazım. Eğer buraya bağış yapmak istiyorsanız para atıp atıyorsunuz. Bunlar da karşılığında böyle bir şey alıyor. Cookie ve bunları da dağıtıyor İhtiyacı olan kişilere. Zaten çoğu tapınakta buralarda o onun gibi şeyler var dostlar. Ücretsiz olsa dahi oraya bağış atıp atabilirsiniz. Bağışın karşısında ise pirinç e, ya da bu şekilde kurabiye gibi şeyler satın alınıp millete dağıtılıyor. Yani ihtiyaç sahiplerine. Şurası da varmış. Burayı kaçırdım. Wow. Çok fazla tapınak var arkadaşlar. Her yerde dua ediyor insan. Bir deneyeyim. Haydi bakalım dostlar, bakalım nasıl olacak. Göstereyim ben size. Kalktım. Beni döveceklerdi. Benim adam da burada. One two seven seven. One two seven seven. Show me.
Thổ Nhĩ Kỳ.
Diyor ki ben Türk'üm. Erdoğan'ı gösteriyor. Arkadaş da sağ olsun çay verdi. Thank you. Come on. N M U. You know I love you.
Ah, I love you.
In in Vietnam M M U.
<laughs> Oh, okay. Thank you.
Strong. Çay da biraz güçlüymüş dostlar. Çay da biraz güçlü. Aslında bana vermedi. Ben aldım. Çünkü ne yaptım ben? Çantası vardı burada. Dedim ki o çanta senin mi falan. Sonra biliyordum içinde bir şey var. Sonra karşısında bana zaten çay verdi. Seviyorum ya böyle takılmayı. Güzel oluyor. İnsanlar da mutlu oluyor. Baksana ne kadar ne kadar mutlu. Happy. Happy water. Hi bye zo. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz King Kong Island. Burada film çekildi dostlar. Kong filmi. Muazzam, muazzam görünüyor burası. Umarım biz bizi burada bırakır. İçeriye gezme fırsatımız olur. Çok iyi adam ya. İyi anlaştık. Çay verdi sağ ol. Tam karşıda da e, tapınak var herhalde ya da mezarlık olması lazım. Şurada göstereyim ben size, görüyor musunuz? Mezarlık ya da tapınak bilemiyorum dostlar. Durmadık. Bence mezarlık ya da kağıt yakmak için kullandıkları bir alan. Bu ekip de bayağı eğlenceli. Şarkı eşliğinde kürek çekiyorlar. Kendilerini motive etmişler. Arkamızdalardı bayağı. Bize yetiştiler dostlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.